Bu gördüğünüz sadece bir tatlandırıcı değil. Bu 15.000 yıllık bir tarih, bir savaş alanı ilacı. Firavunların mezarından çıkan tek bozulmaz yiyecek ve bir çiçeğin damıtılmış ruhu. O binlerce arının 12 hayatlık emeğiyle yaratılmış sıvı altındır. Tarihin en değerli mucizesinin, balın sırrı ne? Manuka'dan çam balına, Kleopatra'nın güzellik sırrından sahte bal efsanelerine. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İnsanlığın bal tutkusu yazıyı icat etmemizden bile eskidir. İspanya'daki mağara duvarlarında tam 15.000 yıl önce balı petekten çıkaran kadınların resimleri var. Mısır'da balın değeri altından farksızdı. Firavun Tutankamon'un mezarından çıkan ve hala yenilebilir durumda olan bal kavanozları onun bozulmazlık unvanını kanıtlıyor. Eski Yunan'da Hipokrat, balı her derde deva bir ilaç olarak kullanırken onu tanrıların yiyeceği olarak adlandırdılar. Dünya bir bal paletidir. Tadı, rengi ve gücü arının ziyaret ettiği çiçeğe göre değişir. Yeni Zelanda'nın süper gücü. Şu an dünyanın en çok konuşulanı Manuka balı. Onu özel yapan şey yüksek düzeyde antibakteriyel bileşik olan metilgliksol yani MGO içermesidir. Tıbbi amaçlarla kullanılır ve fiyatı altındır. Türkiye'nin tehlikeli güzeli, deli bal. Karadeniz bölgesinde yetişen orman gülü nektarından elde edilir. Az miktarda tüketildiğinde tansiyon düşürürken fazlası toksik olabilir ve bu yüzden deli bal adını almıştır. Sıvı pırlanta. Avrupa'nın popüleri akasya balı en açık renkli ve en az kristalleşen türdür. Balı ne kadar sıvı ve şeffaf seviyorsanız tercihiniz o olmalı. Bal sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda çok yönlü bir araçtır. Doğal antibiyotik. Antik savaş alanlarında bile kullanıldı. Düşük pH seviyesi ve yüksek yoğunluğu sayesinde mikroorganizmaların büyümesini engeller. Açık yaraların üzerine doğrudan sürülerek enfeksiyonu önleme gücüne sahiptir. Kozmetik sırrı. Kleopatra'nın banyo ritüellerinde bile vardı. Cildi nemlendirme, yatıştırma ve gençleştirme özellikleriyle modern kozmetik endüstrisinin de vazgeçilmezidir. Peki balın üzerindeki numaralar ne anlama geliyor? Bu numaralar saflık, kalite, nem içeriği ve HMF yani ısı görme değerlerine dayalı bir ziyarete bakıyor. Ancak unutulmaması gereken en önemli kalite sırrı şudur. Kristalleşme balın sahte veya bozuk olduğu anlamına gelmez. Aksine saf balın doğal bir tepkisidir. Hatta bir balın zamanla kristalleşmemesi onun yüksek oranda ısıl işlem gördüğünün veya katkı maddesi içerdiğinin bir göstergesi bile olabilir.
Bir dahaki sefere bir kaşık bal aldığınızda sadece tatlı bir lezzet değil, doğanın binlerce yıllık bir mucizesini tattığınızı hatırlayın. Her bir damla için minicik bir arı bir düzineden fazla ömrünü feda etmiş, binlerce çiçeği ziyaret etmiş. Bal bize küçücük bir canlının devasa emeğini ve doğanın asla bozulmayacak cömertliğini hatırlatır. Bu altın sıvı bize yiyeceklerin ötesinde bir ders verir. En değerli şeyler her zaman en büyük çabayla ve en saf kaynaktan gelir. Peki siz kendi hayatınızda bu küçük mucizenin hangi sırrını keşfedeceksiniz? Eğer bu içerik size yeni bir bakış açısı verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Işığınız bol, balınız saf olsun.